Buralarda yok değil mi? Oo, yatak rahatmış. Hadi eğlenceli atlayışlar yapalım. Evet. Bu hayatımın en güzel günü.
Birkaç damla daha ekleyin.
<laughs> Olamaz.
Burada neler oluyor? Neden her yer böyle pis? Artık bunu halletmeliyim.
Başım dertte, kaç.
Buraya gel, benden kaçamazsın.
Sen delisin.
Nasıl yani?
Kaç.
Orada dur.
İmdat.
Hey, iyi misin?
O bir canavar.
Burada neler oluyor?
Oh, sadece saklambaç oynuyoruz.
Sakın buna cüret etme.
Korkuyorum.
Buraya gel tatlım. Seni temizleyelim. Biraz gazoz ve naneli şeker kiri temizlemeye yardımcı olur. Nasıl buldun?
Çok güzel, vay canına.
Öyle değil mi?
Harika.
Evet. Hey doktor, temizle şunu.
Hayır, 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 hadi ama. Bu haksızlık. Oh, hiç iyi görünmüyor. Ay, ne? Nasıl da yapışkan bir şey. Slime mı? Böyle şeylerden gerçekten nefret ediyorum. Bir dakika. Demek yine o küçük yaramaz.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Burnumun sürekli akması çok sinir bozucu.
Eminim öyledir izninle. Bu akan sümüğü durdurur.
Ama nefes alamıyorum.
Şunu çıkarayım. Ne? İnanılmaz. Daha iyi bir çözümüm var. Tuvalet kağıdı askısı. Bunu tam kafanın üstüne koyacağız. Sadece çekeceksin.
Aa, gayet kullanışlı. Şimdi burnumu temizleyebilirim. Ne kadar rahatladım. Teşekkürler doktor.
Ne demek tatlım?
Hapşu.
Olamaz, daha çok mendil getirin.
En sevdiğim tatlılar. Ha, biraz daha Nutella. Nefis.
Ne yapıyorsun? Ah hayır.
Çok lezzetli doktor.
Bunu temizlemeliyiz tatlım. Temiz dişler sağlıklı dişler demektir. İşte başlıyoruz.
İstemiyorum, olmaz.
Bir taktik biliyorum. Küçük Shrek bunu onun için çok eğlenceli hale getirecek. İşte ıkınıyor.
Vay canına.
Fırçalamak artık çok eğlenceli.
Evet ama hayır.
Hayır mı? Ama neden?
Demek öyle. Peki buna ne dersin küçük kız?
Bir gereç mi? Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Önce bir simülasyon yapalım. Çürük dişler gitmeli.
Aa, harika, evet.
Ah, olamaz.
İşte bitti. Sıra sende. <laughs>
Hayır hayır, lütfen yapma. Dişlerimi fırçalayacağım. Ben iyi bir kızım, dişlerimi fırçalarım.
Seninle gurur duyuyorum.
Teşekkürler. Şimdi çalkalayalım.
Yaptım.
Fena değil, çak bir beşlik.
Sağlığınıza.
Ben kazandım.
Hile yaptın.
<coughs> Kendimi berbat hissediyorum.
Hey, iyi misin?
Pek sayılmaz.
Ateş gibi yanıyor. Ay, öf, öf. Bir hap içmen gerekiyor.
Hayır.
Ay hadi ama. İşte hap geliyor. Ağzını aç.
Hey, ben bebek değilim.
Buna ne dersin? İğne vurulman gerekiyor.
Hayır.
İşte geliyor.
Ay olamaz. Aa!
Ben yapmadım.
Bu kadarı da fazla. Ah, iyi görünmüyorsun. Bunlara ihtiyacın var. Şunlardan birkaç tane al bakalım. Çikolata da alabilirsin. İşin püf noktası çikolatayı ilacı saklamak için kullanmak. Bunu anlamayacak. Çikolata ister misin?
Evet, ah çikolataya bayılırım. Nefis. Çok iyi.
Oh, bu işe yarıyor mu? Aslında ben de isterim.
Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum.
Tabii canım.
Teşekkürler.
Çocuk numarası.
Her neyse.
Evet. Ne eğlenceli bir gün. Burada biraz dinleneceğim.
Bu da ne?
Ne oldu?
Odamı dağıtıyorsun. Aa! Aa, seni küçük yaramaz.
Ayaklarım çok acıyor.
Ah olamaz. Merak etme, ilk yardım çantamız var.
Benim daha iyi bir fikrim var. <laughs> Tatlı toplar için hazırlan.
İnanamıyorum.
Ben bu işin ustasıyım. Afiyet olsun.
Harikasın.
Evet öyleyim. Hey, yardıma ihtiyacın var mı?
Hayır, bu şırınga her şeyi halledecek. Ayak parmaklarındaki şu dikenleri çıkaralım.
Vay canına.
Ah evet, 3 tane daha kaldı. Bunun rahatlatıcı bir yanı var. Ve bitti. Temizlenme zamanı. Yapışkan çikolata gibi bir malzemenin üzerine yumuşacık ve kabarık bir şey. Eminim sen de istiyorsundur. Bu da senin.
Tertemiz oldu.
Güzel.
Sıra bende.
Teşekkürler doktor.
Bu nasıl çalışıyor? Biraz başım dönüyor.
<laughs> Neden başım bu kadar kaşınıyor? Buna dayanamıyorum.
Kaşınan kafa. Ah olamaz, bu bir bit acil durumu. Bit savaşına hazır olun. Tamam, saç bonesi ve silah. Hadi başlayalım.
Çok kaşınıyor.
Şu küçük canavarları kafandan çıkaralım. Sen çok çok kötü bir canavarsın.
Tamam, bana bırak. Bu sprey daha iyi gelecek. Kıpırdama.
Korkuyorum. <laughs> Bu beni neredeyse öldürüyordu ve onlar hala hayatta.
Buradan tek bir çıkış yolu var.
Hayır.
Dur bakalım, delirdin mi sen? En iyi çözüme ihtiyacımız var. Tüm bit sorunları için bit şampuanı. Yanında baş masajı bile veriyorlar.
Aa, işte tam orası, tam orası.
Başım şimdi çok daha rahat.
Biliyorum.
Bu da ne? Ver şunu bana.
Ah, hayır hayır, seninki o.
Pekala, işte başlıyoruz. Oh, inanmıyorum.
Çok tatlıyım. Lütfen beni sevin.
Tatlım, sana bir oyuncak getirdim.
Vay canına.
Ay. Sürdüğü sürece eğlencenin tadını çıkarın. Birazdan sonunuz gelecek.
Yaşasın renkli şeyler.
Oh, hadi bunu düzeltelim. Evet.
Neler oluyor? Dur.
Ay hadi ama.
Çocuklar. Burada ihtiyacımız olan şey gazoz. Gazozu bir bardağa dök. Güzel baloncuklar. İçine bir buz küpü at.
Aa, buzlu kola, evet.
Aa, hayır tatlım. Hadi saçını gazoza batır.
Oh, anladım. Çok kolay.
Neymiş o? Saçım mı?
Gazoza batır. Gerçekten işe yarıyor. İşte saçın.
Gerçekten oldu mu?
Olamaz.
Saçımı mı kestin?
Seni aptal, buraya gel.
Siyah slime daha vıcık vıcık. Oh, atıştırmalıklar, acıktım.
Önce ben. <laughs> Lezzetli. Şimdi sıra sende.
Tamam. Çıtır çıtır görünüyor.
Dur.
Neden?
Bu hijyenik değil tatlım. Hadi slime'daki kötü mikroplara bakalım.
Biz kötüyüz. Gerçekten kötüyüz. Çok pisiz biz.
Ah, olamaz. Ellerimi yıkamam lazım.
Tabii ki. Ellerini bu sabunla yıka. Suyla iyice durula.
Tamamdır.
Tüh.
Oh.
Yine mi?
Özür dilerim.
Üzülme tatlım. Tüm yaşam sorunları için her zaman bir çözümümüz vardır. Buyur. Artık bir sabunluğumuz var. Sadece burnunu biraz sıkıyorsun. Sabun akıyor.
Sonra böyle mi yıkıyorum?
Aferin kızıma.
Ne oldu? Şu buruna bak. Bu bana biraz tanıdık geliyor.
<laughs> Çok esrarengiz.
Kesinlikle.
Hapşı! Ne kadar rahatladım.
Hapşırdı mı?
Hapşırdı mı? Soğuk algınlığı için.
İlaç vermeliyim. Hadi iç.
Hadi iç.
Aa, hayır. Anneciğim.
Tatlım tatlım, eve gitme zamanı geldi.
Artık eve gitmek istiyorum. Hadi anne.
Gidelim tatlım.
Evet anne.
Güle güle tatlım.
Ha, hapşı.
O zaman bunu sen içeceksin.
İğrenç.
Hapşı.
<laughs> Sıra sende. Büyük bir yudum al.
Hayır, asla olmaz. Aa!
Balon büyücüsüyüm, baloncuk büyüleri yapıyorum. Uçun uçun baloncuklarım. Kocaman bir tane geliyor. Uç baloncuk. Oo, aha. Neymiş o? Kıymık mı? Acıyor. Babacığım.
Olamaz. Hastaneye gidelim.
<laughs> Neredeyim ben?
Tamam, görüşürüz. Merhaba Violet. Ben senin doktorunum. <laughs> Ya korkma tatlım, yardım etmek için buradayım.
Olamaz baba. Aa!
Dur bakalım. Alo. Merhaba Doktor Jonathan. Evet, elbette yapabilirim. Bir saniye canım.
Burayı sevmedim. Vay, bunlar da ne? Çok havalı görünüyorlar. Onlarla oynamak istiyorum. Çok heyecanlandım.
Olamaz. Hayır, hayır, hayır. Dokunma, yeme ve içme. Oh, bunlar çocuklar için değil.
Ama ben açım, yemek istiyorum.
Korkma, senin için bir şeyim var. Al, sana iyi gelir.
Bu yemek bile değil, yapış yapış. Aman istemiyorum.
Ne?
Bu renkli şeylerden istiyorum.
Aha, ne yapacağımı buldum. Çocukların sağlıklı gıdaya ihtiyacı var. Biraz havuç rendeleyelim. Bu kadar yeter ve karıştırıyoruz. Rengi güzel oldu, bayılacak. Mükemmel. Şişenin içine dökelim. Çok zekiyim. <laughs> Son olarak biraz sallayalım. Al bakalım.
Vay, renklere bak. Enfes.
Uy, bu çocuğun sorunu büyük.
En sevdiğim.
Ha, hastanede şeker yasak. Dişlerini fırçala.
Diş fırçalamak mı istemiyorum.
Tamam, o zaman eğlenceli hale getirelim. Bu küçük Yoda diş macununu sıkabilir. Hazır mısın Yoda? Aferin. Bak, git dişlerini fırçala.
Vay, yok artık.
Ah, bu çocuk. Seni Bay Karpuz'la ikna edebiliriz.
Merhaba ufaklık.
Yaşasın yeni bir oyuncak. Ha?
Dikkatli bak.
Sıvı geliyor.
Tamamdır. Bakalım neler olacak.
Olamaz. Yardım et Tanrım.
Tuttum, gördün mü? Çürük dişlere böyle olur.
Tamam, dişlerimi fırçalayacağım.
Aferin kızıma. Teşekkürler.
Ne demek?
Çikolatalı pasta benim olacak. Git başımdan değerli çikolatalı pastam. Sonrasını ben hallederim kanka, elveda. Vay minik pasta.
Bu tepe... Ha? Hayır, bırak onu.
Ama neden?
Blokları yiyemezsin, yemelik değiller. Ama dur yardım edeyim. Yaratıcılığım coştu. Hadi mutluluğun yapı taşları olan Lego şeklinde çikolata yapalım. Yaban mersinli çikolata yapacağız tabii ki. Lego kalıbını mavi çikolata ile dolduralım. Dikkat et Willy Wonka. Çikolata fabrikasını yeni bloklu göklere taşıyoruz. Soğuyana kadar bekleyeceğiz. Hazır. Bu çikolatalı bloklar çok eğlenceli ve şaşırtıcı olacak. Şekli de güzel. Sunum her şeydir. Hey küçük kız. Bak bende ne var. İyi eğlenceler.
Mavi bloklar geri dönmüş. Şunu deneyeyim. Lezzet patlaması çok sevdim. Bayıldım.
Aferin bana, çok zekiyim.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
İzninle.
Bekle, ne?
Kolunu ödünç alabilir miyim?
Ne yapıyorsun? Kes şunu. Bak ne yaptın. Seni fena küçük canavar.
Selam millet, yeni saçıma bakın. Barbie. Üf. Hey Barbie, neredesin? Ah! Kıymık mı battı?
Aman tanrım, sihirli emiciyi kullanma zamanı.
Aa!
Şırınga pompası yetişti. Kısa sürede iyi olacaksın. İlki tamam. Dahası da geliyor. Çocuk oyuncağı. Ve bitti.
Ha? Teşekkür ederim.
Lafı bile olmaz bak, önemli bir şey değildi. Ah tanrım, elim. Ah!
Yardım ister misin? Hallediyorum. Çok acıktım.
İşte yemeğin tatlım, afiyet olsun. Bu kirli ellerle yemek yiyemezsin. Önce ellerini yıka genç bayan.
Ne? Yok artık.
Bir yolu olmalı. Aklım parlak fikirler için hep hazırlıklıdır. Hadi bununla el yıkamayı daha eğlenceli yapalım. Havluya sevimli bir yüz ekleyelim. Kocaman bir gülücük yeterince sevimli değil mi? Ve biraz da sabun. Ağız bölgesine dökelim. Güzel. Tut.
Bu ne?
Benim gibi yap. Havluyu yüzüne koy, içine biraz üfle.
Kolay görünüyor. Çok havalı. Köpük elimde çok yumuşak bir his veriyor. Elimi yıkamayı seviyorum. Temizlendiler mi? Temizler. Ha?
Ah, burası biraz kirlenmiş. Bu kadar baloncuk yeter.
Baba, seni özledim baba. Babamı istiyorum.
Ne oldu, yine mi acıktın?
<laughs> Hayır, bir sorun yok.
Bu kimin resmi tatlım? Babanı mı özlüyorsun? Ne yapacağımı biliyorum.
Babacığım.
Merhaba benim tatlı bebeğim, seni çok özledim.
Sen misin baba?
Evet benim. Amanın.
Bana yalan söyledin.
Birazcık.
Senden nefret ediyorum.
Yardım etmek istemiştim.
Sen aslında biraz komikti.
Öyle miydi? <laughs> Sanırım komikmişim.
<laughs> Sıkıcı. Çok sıkıldım. Ne?
Dudaklarımı tazeleyeyim, kıpkırmızı.
Oo, nefis bir kırmızı şeker denemeliyim. Yeni bir tür şeker. Aa,
Dur bakalım, bunu yiyemezsin. Onun yerine bunu ye.
İstemem, ben bunu istiyorum.
Ha? Bir fikrim var. Buldum. Doktor Dadı'nın fikirleri asla bitmez. Yenilebilir ruj laboratuvarımda hazırlanıyor. Şişenin içine pembe çikolata. Hadi eritelim. İhtiyacımız olan şey mükemmel ısı. Maksimuma ayarla ve bekle. Yeterince erimiş görünüyor. Mükemmel. Eritilmiş çikolatayı ruj kutusunun içine dökelim. Dökmemeye dikkat et. Ve bitti. Son kontrol. Muhteşem. Al bakalım.
Vay!
Umarım beğenir.
Müthiş bir ruj. Tadı çikolata gibi.
Ne? Ha? Aman tanrım.
Zıp zıp zıp. Hapşu.
Neyin var? Kalbini kontrol edelim. Aa, sana ilaç lazım. Buracıkta duruyordu. Tamam, sadece birkaç damla. Evet, aç ağzını.
Hayır, ilaçları sevmem.
Pekala, muz.
Aa, evet.
İşte muzun geliyor.
Aa, aa,
Tamam, muz. Ah, seni ufaklık. Dur, hala bir lollipopum var. <laughs> Tam bir dahiyim. Bu lollipopu öksürük şurubuyla kaplayacağız ve saklamak için granül. Aman aman mis, lollipop ister misin?
Vay, lollipop. Ha? Dur bir saniye, tadı biraz garip.
Yeni aroma.
Tamam. Ha, Bebek tek boynuzlu at, la la la.
Sağlıklı görünüyorsun, okula gitme zamanı.
Okul mu? Olamaz. Kaçmak için bir şeyler yapmalıyım. Hasta makyajı yapmalıyım. Su çiçeği mükemmel olabilir. Hastalandım.
Aman tanrım, ne oldu şimdi? Ateşini kontrol edelim. Ateşin yerinde. Dur bir dakika, bu tanıdık geliyor. Okula gidiyorsun.
Olamaz. Aa! Puf, aa, çok soğuk. Hapşu.
Tatlım, hasta olmuşsun. Hastaneye.
Ben bir balon büyücüsüyüm. Baloncuk büyüleri yapıyorum. Uçun uçun baloncuklarım. Kocaman bir tane geliyor. Uç baloncuk. Oo, aha. Neymiş o? Kıymık mı acıyor? Babacığım.
Olamaz. Hastaneye gidelim.
<laughs> Neredeyim ben?
Tamam, görüşürüz. Merhaba Violet. Ben senin doktorunum. <laughs> Ya korkma tatlım, yardım etmek için buradayım.
Olamaz baba. Aa!
Dur bakalım. Alo. Merhaba Doktor Jonathan. Evet, elbette yapabilirim. Bir saniye canım.
Burayı sevmedim. Vay, bunlar da ne? Çok havalı görünüyorlar. Onlarla oynamak istiyorum. Çok heyecanlandım.
Olamaz. Hayır, hayır, hayır.
Dokunma, yeme ve içme. Oh, bunlar çocuklar için değil.
Ama ben açım, yemek istiyorum.
Korkma, senin için bir şeyim var. Al, sana iyi gelir.
Bu yemek bile değil, yapış yapış. Aman istemiyorum.
Ne?
Bu renkli şeylerden istiyorum.
Aha, ne yapacağımı buldum. Çocukların sağlıklı gıdaya ihtiyacı var. Biraz havuç rendeleyelim. Bu kadar yeter ve karıştırıyoruz. Rengi güzel oldu, bayılacak. Mükemmel. Şişenin içine dökelim. Çok zekiyim. <laughs> Son olarak biraz sallayalım. Al bakalım.
Vay, renklere bak. Enfes.
Uy, bu çocuğun sorunu büyük.
En sevdiğim.
Ha, hastanede şeker yasak. Dişlerini fırçala.
Diş fırçalamak mı? İstemiyorum.
Tamam, o zaman eğlenceli hale getirelim. Bu küçük Yoda diş macununu sıkabilir. Hazır mısın Yoda? Aferin. Bak, git dişlerini fırçala.
Vay, yok artık.
Ah, bu çocuk. Seni Bay Karpuz'la ikna edebiliriz.
Merhaba ufaklık.
Yaşasın yeni bir oyuncak. Ha?
Dikkatli bak.
Sıvı geliyor.
Tamamdır. Bakalım neler olacak.
Olamaz. Yardım et Tanrım.
Tuttum, gördün mü? Çürük dişlere böyle olur.
Tamam, dişlerimi fırçalayacağım.
Aferin kızıma. Teşekkürler.
Ne demek?
Çikolatalı pasta benim olacak. Git başımdan değerli çikolatalı pastam. Sonrasını ben hallederim kanka, elveda. Vay minik pasta.
Bu tepe... Ha? Hayır, bırak onu.
Ama neden?
Blokları yiyemezsin, yemelik değiller. Ama dur yardım edeyim. Yaratıcılığım coştu. Hadi mutluluğun yapı taşları olan Lego şeklinde çikolata yapalım. Yaban mersinli çikolata yapacağız tabii ki. Lego kalıbını mavi çikolata ile dolduralım. Dikkat et Willy Wonka. Çikolata fabrikasını yeni bloklu göklere taşıyoruz. Soğuyana kadar bekleyeceğiz. Hazır. Bu çikolatalı bloklar çok eğlenceli ve şaşırtıcı olacak. Şekli de güzel. Sunum her şeydir. Hey küçük kız. Bak bende ne var. İyi eğlenceler.
Mavi bloklar geri dönmüş. Şunu deneyeyim. Lezzet patlaması çok sevdim. Bayıldım.
Aferin bana, çok zekiyim.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
İzninle.
Bekle, ne?
Kolunu ödünç alabilir miyim?
Ne yapıyorsun? Kes şunu. Bak ne yaptın. Seni fena küçük canavar.
Selam millet, yeni saçıma bakın. Barbie. Üf.
Hey Barbie, neredesin? Ah! Kıymık mı battı?
Aman tanrım, sihirli emiciyi kullanma zamanı.
Aa!
Şırınga pompası yetişti. Kısa sürede iyi olacaksın. İlki tamam. Dahası da geliyor. Çocuk oyuncağı. Ve bitti.
Ha? Teşekkür ederim.
Lafı bile olmaz bak, önemli bir şey değildi. Ah tanrım, elim. Ah!
Yardım ister misin? Hallediyorum. Çok acıktım.
İşte yemeğin tatlım, afiyet olsun. Bu kirli ellerle yemek yiyemezsin. Önce ellerini yıka genç bayan.
Ne? Yok artık.
Bir yolu olmalı. Aklım parlak fikirler için hep hazırlıklıdır. Hadi bununla el yıkamayı daha eğlenceli yapalım. Havluya sevimli bir yüz ekleyelim. Kocaman bir gülücük yeterince sevimli değil mi? Ve biraz da sabun. Ağız bölgesine dökelim. Güzel. Tut.
Bu ne?
Benim gibi yap. Havluyu yüzüne koy, içine biraz üfle.
Kolay görünüyor. Çok havalı. Köpük elimde çok yumuşak bir his veriyor. Elimi yıkamayı seviyorum. Temizlendiler mi? Temizler. Ha?
Ah, burası biraz kirlenmiş. Bu kadar baloncuk yeter.
Baba, seni özledim baba. Babamı istiyorum.
Ne oldu, yine mi acıktın?
<laughs> Hayır, bir sorun yok.
Bu kimin resmi tatlım? Babanı mı özlüyorsun? Ne yapacağımı biliyorum.
Babacığım.
Merhaba benim tatlı bebeğim, seni çok özledim.
Sen misin baba?
Evet benim. Amanın.
Bana yalan söyledin.
Birazcık.
Senden nefret ediyorum.
Yardım etmek istemiştim.
Sen aslında biraz komikti.
Öyle miydi? <laughs> Sanırım komikmişim.
<laughs> Sıkıcı. Çok sıkıldım. Ne?
Dudaklarımı tazeleyeyim, kıpkırmızı.
Oo, nefis bir kırmızı şeker denemeliyim. Yeni bir tür şeker. Aa,
Dur bakalım, bunu yiyemezsin. Onun yerine bunu ye.
İstemem, ben bunu istiyorum.
Ha? Bir fikrim var. Buldum. Doktor Dadı'nın fikirleri asla bitmez. Yenilebilir ruj laboratuvarımda hazırlanıyor. Şişenin içine pembe çikolata. Hadi eritelim. İhtiyacımız olan şey mükemmel ısı. Maksimuma ayarla ve bekle. Yeterince erimiş görünüyor. Mükemmel. Eritilmiş çikolatayı ruj kutusunun içine dökelim. Dökmemeye dikkat et. Ve bitti. Son kontrol. Muhteşem.
Al bakalım.
Vay.
Umarım beğenir.
Müthiş bir ruj. Tadı çikolata gibi.
Ne? Ha? Aman tanrım.
Zıp zıp zıp. Hapşu.
Neyin var? Kalbini kontrol edelim. Aa, sana ilaç lazım. Buracıkta duruyordu. Tamam, sadece birkaç damla. Evet, aç ağzını.
Hayır, ilaçları sevmem.
Pekala, muz.
Aa, evet.
İşte muzun geliyor.
Aa, Aa, hmm.
Tamam, muz. Ah, seni ufaklık. Dur, hala bir lollipopum var. <laughs> Tam bir dahiyim. Bu lollipopu öksürük şurubuyla kaplayacağız ve saklamak için granül. Aman aman mis, lollipop ister misin?
Vay, lollipop. Hmm. Ha? Dur bir saniye, tadı biraz garip.
Yeni aroma.